Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle dolar T L'yi değerlendireceğiz. Döviz kurunu üzerinde çok durmadık. Artık durmamız gerekiyor. Dolar kurunda kırk bir lira rakamı garantilendi arkadaşlar. Bunu bugünden söyleyeyim. Evet, bu seviyeler zaten gayet normal kabul ediliyordu. Yıl sonu otuz yedi otuz sekiz tartışmaları vardı. Ama kırk bir lira seviyesine artık iğne atmak isteyen bir dolar kuru olduğunu belirteyim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bu tamamen kişisel bir öngörü. Ama yanılacağımızı da düşünmüyorum. Ufaktan yine birazdan borsaya da değinelim. E, kur tarafı için uzun vadede trend temelli hareketler takip etmiştik biliyorsunuz. Bunları yine göz önünde bulunduracağız bugün itibariyle. Borsayla ilişkisine bakacağız. O tarafta da gerginlik var. Merkez Bankası'nın üzerinde bir faiz indirim baskısı var. Ama son toplantıda bildiğiniz gibi şahin bir duruş sergilemeye çalışsa da e, F E D gibi piyasayı kontrol etmeye çalışıyor. Ama bu sürdürülebilir bir durum değil. Dayanılacak bir faiz ortamı yok iç piyasaya bakıldığında. Mecburi olarak faiz indirimine gidilecek. Bunun için de bu ayın enflasyon rakamını Eylül ayının ilk haftasında takip edeceğiz zaten. yüzde elli iki seviyesine geri çekilmesi bekleniyor. Bununla birlikte bildiğiniz gibi makas kapanacak. Bu basit bir tabir olabilir. Sürekli değerlendiriyor olabiliriz. Ama bankaların üzerindeki aşağı yönlü faiz baskısı da güçlenir. Bunu da söyleyeyim ki göreceksiniz. Kur tarafı tekrardan bir güvenli liman talebi görmeye başladı iç piyasada. Bu da enflasyon üzerindeki baskıyı tetikleyen diğer bir unsur. Yani aşağı tükürsek sakal, yukarı tükürsek bıyık. E diğer taraftan işsizlik oranlarımız artmaya başladı. Neredeyse çift taneli rakamlar artık konuşur olduk. Bunlar gayet normal. Şirketlerimizin durumu Borsa İstanbul'da faaliyet gösterenler özellikle bakıldığında burada da sıkıntılı durumlar var. yüzde üç bin bedelli açıklayan fir-, firmalar var. Bu konumlara geldik. Zaten söylemiştik, mevcut sermayeler ile, yani mevcut ödenmiş sermayeler ile bu gidişat mümkün değil. Yani yüz milyon, iki yüz milyon T L sermaye ile mevcut şartta bu döngü sağlanamaz demiştim. Ne kadar erken adım atanlar var ise süreci o kadar iyi tamamlayacağımızı, daha erkenden pozisyon avantajlarını elde edeceğimizi söylemiştim. Bakalım. Süreç zaten beklediğimiz gibi ilerliyor. Borsa tarafına birazdan daha kapsamlı bir şekilde bakacağım ama konumuz dolar T L. Bugün hisse özel analizimizde paylaştık, onun bilgisini vereyim öncesinde. Kanalımızın to- topluluk bölümüne, yani, e, bizim Kıdemli Analist kanalının sayfasına arada bir uğrayın. Burada çünkü bazı önemli haber akışlarından bahsediyoruz. Hisse özel analizlerinde nelerden bahsediyoruz. Bunların bilgisi burada, linkleri burada. Bugün şurada bir yanlışlık olmuş. Şunu düzeltelim bence.
Şurada yaptığımızda daha doğru olacak. Bugün arkadaşlar iki hisse senedini paylaştık. Yıl sonuna kadar en az iki x gidecek kağıdımızı paylaştık. İkisi de bizim yakın takibimizde olan kağıtlardı. Bunu yakın takipçilerimiz biliyor katıl butonundaki. Önemli gelişmeler, önemli kırılımlar gerçekleşti. Bilgisini de zaten verdik. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Daha önceki haber akışlarının destekleyen haber akışları var. Yeni haber akışları da üstüne eklendi. Bu dönemde bile sırası gelen zaten gidecek. Ama Eylül ayı itibariyle borsaya daha bir rağbet olacağını zaten hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şuradaki sekiz yirmi seviyesindeki rally hareketinden itibaren bugün otuz dört seviyesine geldik. otuz üç doksanda bugün itibariyle Türkiye piyasaları kapanış yaptı. Burada bir kur şoku zirvesi neresi bakıldığında on sekiz otuz yediler. Geri çekilmesi de on liralara kadar uzandı. on yirmi. Buradaki trend temelli hareketi zaten incelemiştik daha önce de. Bugün bir kez daha inceleyeceğiz. Artık buralar çok küçük kalmaya başladı. Gördüğünüz gibi söylemiştik. Gider ama biraz zaman alarak gider demiştik şu bölgelerde. Burası da iki bin yirmi ikinin sonuna kadar bizi oyaladı. Bayağı bir zaman aldı. Sorun değil ama yine yukarı doğru gitmeye, bildiğini okumaya devam etti. Şimdi neredeyiz? Şimdi arkadaşlar bir altı yüz on sekizlik direnci açtık. Gördüğünüz gibi bölgenin altına bir sallama hareketi oldu. Bir teknik bir hareket şuradaki hareket zaten ama önemli bir direnci geçtik. Bu önemli. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi arkadaşlar baktığımızda hatta bunu şöyle alacağız. Bu harekette bariz belirgin olan en dip burası. altı doksanlar kabaca yedi lira seviyesi. Burayı baz aldığımızda şunu da şuraya alalım. Zaten yirmi sekizlerde çok değerlendirmiştik. Gördüğünüz gibi yukarıda kırk lira, hatta buranın da üzerine iğne sallar. Çünkü yukarı gideceği için, e, alanın açılması gerekiyor. Daha da fazla gidebilecek seviyelerimiz var. Yıl sonu itibariyle kur beklentileri umarım otuz yedi otuz sekizde gerçekleşir. Ama kırk bir liraya kadar işin ucu açık, bunu söyleyeyim. kırk bir seviyesini bugünden itibaren bence yazalım bir kenara. Ekim, Kasım, Aralık ayları çok kritik, çok sıkıntılı bir dönem Türkiye için. Dış borç ödemelerinin yüklü olduğu bir nokta. Hem kur korumalıdan çözülmeler olsun, bu tarafa geçişi hızlandırıyor bir nebze de olsa. Evet, faiz tarafı biraz daha halen cazibiyetini koruyor ama önümüzdeki aydan itibaren bu cazibesini biraz daha kaybedecektir. Hep birlikte izleyeceğiz ki Ekim ayı itibariyle zaten mevduat tarafının iyice boynu bükülecek. Bunu da yakından takip edip göreceğiz. E, bu taraflara da doğal olarak talep giderek artacak. Haftalıkta bu hafta itibariyle al sinyalini üreteceğiz tekrardan. Bu da maalesef yukarı yönlü bir tetiklenme hareketini de beraberinde getirir. Zaten güçlü bölgede fiyatlamamız devam ediyor haftalıkta.
Şuralardan itibaren, yani on yedi seviyesinden itibaren çok güçlü bir duruşu tekrardan takip etmeye başlamıştık. Aylıkta durum ne diyecek olursanız burada daha önce de belirtmiştim, yine belirtiyorum. Yeni bir döneme girdik burada arkadaşlar. Çok sürpriz bir durum olmadığı sürece, yani çok iyimser bir sürpriz olmadığı sürece ki bu enflasyonist ortamda nasıl bir sürpriz olabilir orasını da tahmin edemiyorum. Yeni döneme girdik. Bu dönemin örneğini biz nerede görmüştük arkadaşlar? Şurada tekrardan incelemiştik. iki bin yirmi ikinin on ikinci ayı, kabaca iki bin yirmi üç Ocak'tan itibaren yeni döneme girdiğimiz net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Olay bu. Bundan sonra bu bölgenin altını uzun yıllar görmeyeceğiz demiştik. Böyle de ilerliyor. Hakkımızda, hakkınızda hayırlısı olsun ama dövize olan talebin ben artacağı yönündeki beklentimi koruyorum. Şu anda döviz ciddi anlamda ucuz kaldı. Olur da Merkez Bankası'nın kontrolünden çıkar ise ilk gideceği nokta, yani bu dönemde yıl sonuna kadar bir kontrolsüzlük olur ise yukarıda kırk bir lira hedefi anlık olarak bile test edilebilir. İki haftadır Mehmet Şimşek'in istifa haberleri tartışılıyor. Evet, bugün açıklama yapıldı. Böyle bir durum söz konusu değil diye. Bakalım, belli olmaz. Ee, Başkan Erdoğan'ın ekonomi yönetimi üzerindeki faiz indirim baskısının devam ettiğini biliyoruz. Yakından da takip ediyoruz. Her şeyin hayırlısı. Borsa İstanbul üzerindeki baskı devam ediyor ama ortalama değerler halen geçerliliğini koruyor. Bunu önceki videolarda da incelemiştik. Aylık, bu haftalık, bu da günlük bazdaki görüntüsü. Dipte artık konsolide olmaya çalışıyor. Önemli bir düşüş yaşadık. Bir kar realize süreci, buna bankalar öncülük etti bildiğiniz gibi. Zaten buralarda temkinli duruş devam ettirecektik ama bu dönemde yukarı yönlü giden hisselerimiz yok mu? Var. Ama dikkat etmemiz gereken noktalar da var. Bedelsiz durumlarının hızlandığını zaten görebiliyorsunuz. Söylemiştim de bunu hisse özel analizlerde de iki ay öncesinden, üç ay öncesinden dile getirmiştim bugünlere geleceğimizi ve bu gelişmelerin olacağını. Sürpriz bir durum yok. Şimdi mevsimsel etkiyle birlikte bildiklerimizin tersine doğru bir hareket var. Çünkü iç piyasada artık daralma çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Burada da sektörleri düzgün seçmemiz gerekiyor. Şu sektör, bu sektör diye ayırt etmek istemiyorum burada. Zaten hisse özel analizde detaylıca değerlendiriyoruz. Gerekçelerini de söylüyoruz. Ben Borsa İstanbul'un Eylül itibariyle genel bir toparlanma eğilimine gireceği kanımı devam ettiriyorum. Sürpriz bir durum olacağını düşünmüyorum. Evet, bir miktar daha aşağıda iki yüz günlük ortalamaya temas gelebilir mi? Bu depremle birlikte müm- mümkündü zaten biliyorsunuz.
Çok aman aman şu anda destekleyici bir haber akışı olmadığı sürece bu bölgeden arkadaşlar teyit almasını ben beklemiyorum. Tabii imkansız diye bir şey yok. Bunu da şöyle turkuaz renkte işaretlemiştik daha önce. Yine de iki yüz günlüğü hep böyle inceleyelim. Şöyle grafiğimizi aldığımızda iki yüz günlüğün önemi bu. Yani daha önceki geri çekilmelerde ana dip seviyesi olarak buraları gösteriyor. Yani şimdi buradan tabii yukarı doğru eğer sert bir dönüş alırsak bu iki yüz günlük ortalama değer dokuz bin yedi yüzlere değer. Bu çizgide buradan sert bir şekilde yukarı yönlü döneceği için, e, yukarı revize edilir. Şu anda göstergeler aşırı dinlendi. Günlükte dipte pozitif uyumsuzluk yapmaya başlıyor. Hatta bunu saatlikte biraz daha net bir şekilde görebilirsiniz beş saatlikte. Dip seviyeleri eşit iken göstergede yükselmeye başlıyor. Tabii bunlar yanıltıcı olabilir saatlik bazlarda. Ama şöyle son üç harekete baktığımızda tarih olarak da belirtelim. Neresi burası? iki bin yirmi üçün dördüncü beşinci ayı E M A iki yüzün beş saatlikte altına gelinmiş. Şurada net bir gelinme var yine. E, yılbaşı rallisinden önce Aralık ayında. Şimdi yine buradayız. Göstergelerimizi zaten hep dip seviyelerde, özellikle şuradaki hareketle R S I on yedi ile buradaki R S I on yedi de eşleşiyor zaten. Akıllı olmamız gerekiyor. Eğer bu saatten sonra daha ufak bir geri çekilme dahi olacak olursa, şöyle günlükte buraya bir temas olur ise artık bu aralık alım fırsatının babası olarak kabul edilir. Mecburi olarak biz faiz indirimine gideceğiz. Şimdi yurt dışı kurum ve kuruluşlar yıl sonu için, e, faiz indirim beklentilerini dile getiriyor. Aynı kurum geçen ay iki faiz indirim beklerken bu ay faiz indirimi beklemediğini dile getiriyor. Bunlar sürekli olarak değişir biliyorsunuz. Bunlara bakılarak yatırım kararları ya da piyasa takibi net bir şekilde yapılmaz. Merkez Bankası'nın aylık olarak top, toplantılarına bakılarak bunlar değerlendiriliyor, bu raporlar. Çok takılmayın bence. Çok da kendinizi boğmayın ve bildiğiniz yoldan şaşmayın derim. Bugünün konusu döviz arkadaşlar. Altına çok fazla değinmeyeceğim bugün. Gerçi hiç değinmeye bile gerek yok. Çünkü altının rotası belli bildiğiniz gibi. üç bin lira kilit hedefi var altının. Şöyle genel olarak kur tarafına yine baktığımızda otuz dört lira gayet makul bir seviyede. İşte döviz borcu olan vesaire varsa arkadaşlar yıl sonuna, işte iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine vakitli ödemeleri olanlar var ise bence değerlendirilebilir seviyeler. Yani benim döviz borcum olmuş olsaydı ben buradan döviz borcumu kapatmak için hamleler zaten çoktan yapmıştık. Bunları zaten biliyorsunuz. Ama burada kalmak işte enflasyona karşı bizi korur mu korumaz mı? Burayı zaten tartışmaya gerek yok. Korumayacağı açık ve net bir şekilde ortada. Olur da Mehmet Şimşek görevden alınır.
Başkan Erdoğan tekrardan para ve maliye politikalarına müdahale eder ise enflasyon zaten kontrolden çıkar. Bu noktada bunu tartışmaya bile gerek yok. Hazır iş talebi de baskılamışken, bu noktada işsizlik de artıyor iken enflasyonla mü-, mücadelenin bu koşullarda iyi gittiğini söyleyebiliriz. Ama tabii çalışanlar olarak, işverenler olarak işler iyi bir noktada değil. Bir iki üç aylık böyle bir sancılı dönemimiz olacak ki bu zaten fiilen başladı. Rakamlar da zaten yanılmıyor. Sizler de dikkatli olun piyasada. Biraz da vadelerinizi uzatır iseniz, özellikle borsa yatırımcısı olsun, altın yatırımcısı olsun, daha iyi olur diye düşünüyorum ve daha iyi kar realizelerini yapabilirsiniz. Yıl sonunda en azından beklemeniz gerekiyor. Ben bunu yılın ikinci çeyreğinde de birinci çeyreğinde de dile getirmiştim zaten. Ani, agresif, sert yükselişlere her zaman gebe bir Borsa İstanbul var. Kurun yukarı yönlü gitmesinin Borsa İstanbul'a yarayacağını da artık bilmeyen, anlamayan ya da analiz edemeyen yok diye düşünüyorum. Tabii seçimlerinizi çok düzgün yapmak zorundasınız. Seçim yapamayanlar var ise de burada eğitim amaçlı biz fikir ve öngörülerimizi tavsiye niteliği olmadan dile getiriyoruz. Sizler de buralardan takip edebilirsiniz. Kanalımızın katıl butonunda hisse özel bölüm var en alt bölümde. Oradan takip edeceksiniz. Bugünlük böyle. Dolarda kırk bir lira beklentimiz şu an için geçerliliğini çok güçlü bir şekilde koruyor. Bunu bir kez daha belirteyim. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle analizimiz bu şekilde. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.